Hepinize selamlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda CS açık beta'da. Yani çıkmış durumda ve ben ilk maçımı birazdan atacağım. Sizlerle beraber oynamak istedim. Ayarlarımı yaptım az çok. Yanlış anlamadıysam herkese açık olarak çıkartıldı. Bir YouTuber'dan öyle duydum. Herkese geldiğini söyledi. Ben de CS'ye girdim ve bana da gelmiş. Bazılarına gelmemiş ama çoğu tanıdığım kişiye gelmiş. Bugün ben de deneyeceğim. Bakalım nasılmış. İsterseniz siz de bir gidin bakın eğer bu videodan sonra görüyorsanız geldiğini. Belki size de düşmüştür. Sol altta da limited test deniliyor. Yine de bir girelim bakalım. Bana da düştü. Bir şansımıza deneyelim. Optimizasyonuna bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda Mirage haritasındayız. Mirage'e girdik. Ben bir el attım. Şöyle keleşimizi çekelim. Basit eğlencedeyiz. Daha rekabetçi, yoldaş vesaire açık değil. Yani galiba beta'da olduğundan dolayı. Optimizasyon bayağı bir sorun. Yani bayağı bir optimizasyon farkı var. Ben normalde bu map'te 300, hani en az 200 FPS alırdım. Burada 86 FPS alıyorum. Böyle 60'a 50'ye bile düştüğü oluyor. Yani sadece optimizasyonda değil sorun. Yani bu grafiklere göre benim bilgisayarım biraz eski kalıyor. Ekran kartım GTX 1660 Ti. İşlemcim de Ryzen 5 1600 birinci nesil. O biraz sıkıntı. Ama yine de optimizasyon sorunu olmadığı anlamına gelmiyor. Oyun çok kötü değil. Güzel ama biraz alışılması lazım. Spreyler mesela kolaylaştırılmış. Eskiden daha zordu. Artık daha kolay sprey atıyorsun. Şimdi ciddi bir yol oynayalım bakalım nasıl olacak. Ha bu arada line-up'lar değişti mi acaba? Ben şu an onu çok merak ediyorum. Şöyle bir line-up olması lazımdı. Hop. Atamadım bu arada. Ben atamadım. Şöyle yapalım o zaman. Yapmasaydık keşke. Molotoflar havada uçuşuyor. Bayağı bir FPS benim gidiyor yani. Bizim adamlar arkada ne yapıyor kanka? Bizim adamlar arkada 31 çekiyor. Keşke böyle bir bıçağımız, skinimiz falan olsaydı da bari görebilseydik ya nasıl gözüktüğünü. Ama yok işte arkadaşlar, ne yaparsınız? Biz izlemeye gelmişiz. Uzun zamandır CS oynamıyorum. Aim'im hem ondan kötü olabilir hem de mekanikleri değiştiği için ayrı kötü. Bak adam zıplayarak vuruyor mesela. Yok mu onu USP ile vurmamız peki? Ya da bıçak bıçak. Ama biri skinle AK atsa. Aa bak AWP'ye bakalım. Adamın skin'i varmış. Ucuz ama olsun, en azından skinle. USB bu şekilde. Bir USB çıkartabiliyor. Bunu nasıl takip edeceğiz lan? Abo! Bizim adamın eğimi biraz cırt. Yani açıkça böyle cırt.
Arkadaşlar bu arada söylemiş miydim hatırlamıyorum ama şu an grafikler ortada. Bir de ben bunu düşüğe almak istiyorum. Acaba düşükte nasıl bir FPS şeyini göreceğiz, FPS anladınız. Arkadaşlar grafiği şimdi düşüğe aldım. Bakalım 100'e kadar çıkacak mı acaba? 144 falan olacak mı? Şu an bir alışma versiyonunda, alışma sürecinde. Hala aynı. Çok bir artış olmadı. Allah Allah. Abi ama düşüğü, ortası, yükseği fark etmiyor mu? Garip. Hareketli profiller güzel durmuş bu arada. Yani FPS'i düşürür ama yapacak bir şey yok. Yani grafikler düşürünce arada sırada böyle bir yüzde çıkıyor, iniyor, bir şeyler yapıyor. Yani çok bir farkı yok düşükte de. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Aşağıda Discord sunucuma da bekliyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay, kendinize bakın.